Out of my mind, out of my mind. Too many times, too many times. My love.
Herkese günaydın millet. Geçen gün arka frenlerim çok ses yaptığından dolayı şu anda 12.500 kilometre oldu. Tahminimce hiç değişmedi fren balataları. Birazcık da ilk aldığım günlere nazaran daha az tuttuğu için frenleri, arka fren balatalarını değiştirdim. Aynı zamanda sibop ayarlarını da değiştirdim. Onunla alakalı tamirhanede çekebildiğim kadar bir video çektim. Sizinle paylaşmak istiyorum. En azından nasıl olduğu konusunda sizin de bir fikriniz olsun, bir bilginiz olsun. Bilmeyenler için söylüyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup can veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlardan da rica ediyorum. Lütfen kanalıma can verin.
Sahip çıkalım dedeye.
Abone olun, yorum yapın, videoyu beğenin.
Dedeciğim.
İyi seyirler. Ne diyorsun? Berbat değil mi?
Hı?
Berbat değil mi?
O kadar berbat değil mi?
Peki niye çok ses yapıyor?
Yanlış ya.
Yanmış mı?
Hı. Nerede? Yeniler.
Orada.
<coughs> Kendinin olsa iyi. Kendinin.
Fren balatası nasıl yanar peki Ceyhun?
Nasıl nasıl?
Yanmış dedin ya.
Şu yanıyor. Bak.
Isınmaktan mı kaynaklanıyor yani?
Ha.
Çok ısınmaktan.
Çok çok frende yürüyorsun.
Ha, frende yürüdüğün için mi oluyor?
Ha. Öyle yapıyorsun.
Ha, anladım.
O kadar fark etmiyor. Az bir şey yan gitmiş. Zaten yanmış bu zaten. Kalsın kendinde.
Nasıl kendinde kalsın?
Bir şey olmaz yani.
Abi çok ses yapıyor, olur mu ya?
Yok. Kötü günlerde kullanı olur bunlar.
Ha?
Kötü günlerde kullanı olur.
Ha, anladım, tamam, o yine kalsın. Sen şimdi yenisini takıyorsun ama değil mi?
Tabii ki.
Tamam. O peki ses kalkacak mı ortadan komple?
Kaybolur ses.
Kaybolur değil mi?
Hiç kullanılmayacak gibi değil diyorsun. Tamam, okey. Ya dediğin gibi. Ha, ama sesi kaldırmak için yine de bir temizlenmesi lazım galiba. Doğru mu?
Abi rahatsız olmasın diye. Aman abi ya siz yapma ya sana.
O ne civatası mı? Ne oluyor? Nesi oluyor?
Bu freni bastığında zorlanmasın diyorum. Çalışsın diye.
Ha, yağlamasını yapıyorsun. Benim bunu dışarıdan yağlamam mümkün mü?
Yok, bir kere yağlasan yeter.
WD-40'la falan.
Bir kere yağlasan alıyor. Abi ben
Ha, takarken ha, anladım.
o bir balataya kadar yeter o.
İyi bakalım.
Sen o kadar pislik pislik yerlerde yürümüyorsun ya. Çok tozlukta.
Bir de sen kaç kilometre bir değiştirmem lazım bunları normalde Ceyhun?
Abi orada sıkması var. Arkadan sıkma var.
Ha.
O bittiğinde böyle sıktırıyor.
Ha. Yine düştü benim ellerime motor.
Sen
Yani kilometre fark etmiyor mu?
bazıları bir ayda da bitiriyor.
Fren şeyi gene
Ha.
Senin dediğin kadar da yürümüyor.
Düşür mü? Baktım abi, çalışıyor.
çalışıyor mu?
Bir dakika bakacağım şuna bir çevirmeyin. Ama çalışıyor yani.
Bir de şey freni hafif ayarlarsan hiç
Gitmiyor.
Yaylayla gerdiriyorsun onu içine.
Bajajın kapak contasını sola yatırdığımızdan değiştiriverelim ya. Ceyhun.
Ne?
Bajajın kapak contasını.
Ne?
İç tarafını zımparalıyorsun şimdi ha? Ha, o aynı zamanda balataların sürttüğü yer mi oluyor orası?
Ha. Sürttüğü şey yapmasın diyorum.
Altı değil miydi abi?
Anladım.
Tutmadan kayıp bir daha ses yaptırmasın diyorum.
Bunlar
Ha, anladım.
Biraz zımpara geçemeyeceğim.
elektrik miydi abi?
elektrik, elektrik, elektronik falan ya. Pompamız her şey var.
Dur abi.
Tamam. Ay.
Tertemiz olmuyor ki.
Ha, olmuş.
Şurası takacağız. Takacağız şimdi usta.
Ben bir de şuradan benzin çıkartıyorum. Ben onu anlamadım.
Tamam. Nereden beri çalışıyor?
Hallettim.
Atıyorum üstüne şey yapıyor.
Olabilir sarkmış.
Temizliyorum arada pisliği.
<clears throat>
Bazen yolda giderken pat pat ediyor.
Şimdi bunun gergi ayarını da aynı zamanda yapmış oluyorsun değil mi?
Zincir ayar.
Zincir ayarını.
Şu an yapacağım.
Bunun yenisini sipariş etsinler de abi.
<clears throat>
Sen değiştir.
Abi kimse sipariş ediyor bu. Sen gitti. Ben de vaktim yok işte. Telefonu da eşek şuraya eşek.
Usta tekme versene orada.
Ne?
Şuna.
Tekmelesene diyor oradan.
Mile mile.
Vuruyorum.
Tamam, teşekkürler.
Ne demek Ceyhun'cum, sen yeter ki iste.
Zinciri de almaya gideceğim. Bir alırım bakayım.
Oh, zincir de bulmuş ya.
Zinciri alırım.
Abi üstüne binince geriliyor değil mi bu?
O hidrolik abi.
Yıldız mı?
Bu taraf yıldızlı, o taraf da yıldızdır. Al. Vereyim mi? Var mı?
14'e ver de hemen getireyim abi sana geri. Lazım mı şimdi?
Yok yok.
Hemen getireyim.
Benim yeşil kararımı versene.
Şu ne hocam?
Jikle.
Jikle.
Jikle. Sabahları soğuk havada bu iki kademedir.
Bu
1, 2. Yani çok soğuk havada bunu en üstte alırsın. Bir yarım kadar gaz verirsin. Basarsın, çalıştıktan sonra 3-4 saniye sonra bir kademe aşağı indirirsin.
Hı hı.
Az daha ısıtırsın. En son yani sürüş konumu şu.
Sürüş konumu bu.
Bu. Şu şekilde yarıda tutarsan zaten tam da gaz yemez.
Ha, anladım.
Yarıda tutarsan sen farkında olmasan bile tam gazda motor boğulur. Yeterli havayı alamaz. Sadece benzine yüklenir. Arkadan siyah duman atmaya başlar. Motorda çekiş falan hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Anladım. Yani hiçbir şekilde sadece soğuk havalarda onu kullanıp en üste kaldırmak lazım.
Aynen öyle.
3-4 saniye sonra aşağı, ondan sonra da bir aşağı, en aşağı indirmek lazım.
Bir kademe aşağıya. Ondan sonra en aşağıya.
Sürüş mü?
Sürüş modun şu. Bu şekilde kalacak. Yani motor ısındıktan sonra her zaman en aşağıda kalacak.
Anladım. Okey.
Usta bir 8 bunlar.
Usta onu tek sen bağlayacaksın, ben bağlayayım.
Bağla abim bağla.
Bağlayayım mı?
Bağla, benim işler var.
Bak şunu da
Bu da katalizör hortumu.
Hmm,
Egzoz geri dönüşümü.
anladım.
Yıldız 100 serisi var ya.
Bu üsttekini sökeyim ya çıkartayım mı sana?
Al al.
Sökelim daha iyi olur.
Allah içirdi beni abi.
Sök. 8 zaten o da 8.
3000 çalışıyorsa 5000 şey tamir var. Çanakkale'ye gittiğimde
Burayı peki niçin açtın?
şişme mişme yapar.
Buradan ölü noktayı buluruz. Aslında bunu sökmeden de bulabilirim de. Buradan daha net olur.
Ha, anladım.
Çevirdiğimizde şurada 14'ü alalım da. 14'teyi verir misin abi?
Ya sıcak ya abi.
Evet.
Sök de. Boşluklarına bakayım.
Of, soğukken de buraya nasıl getireceğim ki ben? Ya işten geleceğim ya evden geleceğim. Her türlü ısınacak.
Ya da bırakacağım.
Ha?
Ya da bırakacağım.
Ya da bırakacaksın değil mi?
Başka çaresi yok. Oğuzhan 14'teyi ver abim. 14'teyi almıştım.
Benim motora yolda park halindeyken vurdum iş yerinde.
Burayı şu yüzden söküyoruz. Bak burada bir
Hoparlörünü nereye koyacaksın abi?
Hı.
çizgi var. Görebiliyor musun kameradan?
Bir tane, evet gördüm.
T harfinin olduğu bir çizgi. Yanında da T harfi var.
Evet. He.
Yani T bunun en üst noktasıdır. Ölü nokta dediğimiz noktadır. Sibop ayarları bu noktada yapılır.
Ha, anladım.
Kaskı değişti. Her şey değişti.
Sen ne yapıyorsun oradan?
Söküyorum abi.
Ha, bir yandan bakıyorsun, sabit bakıyorsun da.
Ceyhun Usta Ustam
Dur, poz mu veriyorsun yani? Çekeyim onu mu istiyorsun yani?
Daha sökmedim abi.
vermedin ki.
Gelmedin diye.
Ben hortum falan çıkarttım ya orada. Kafalar aldım.
Kapağı kaldırıyorum.
Kalkmaz kalkmaz.
Kaskı değiştirebilirim belki de.
Sök abi kapağı.
Kaldır lan.
Kapak bence ben tarafa gider mi?
Yapışmış, senden tarafa gelecek. Da yapışmış. Lastik dur.
Bir arkadaşta gördüm, güzel sesi çıktı.
Bekle. Al.
Dur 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 abi.
Kaldırdım abi.
Contanı koparım.
Yok yok, conta dokunma gerek yok.
Sen daha evvelden neredeydin usta?
Hı?
Daha evvelden neredeydin?
Konya'daydım ben, Falcon Motor'un fabrikasındaydım.
Ha, direkt İstanbul'a taşındın öyle mi?
İstanbul'a taşındım abi.
Bu da CG'sini indirdim ya.
Bu kavallı, zincirli değil. Ses yapan işte piyanolar bunlar. Sibop boşluğu dediğimiz şu.
Anladım.
Şu boşluklar.
10 mu?
10.
Sen şimdi bunu hakikaten şimdi buradan bakarak anlayabiliyor musun ayarsız olduğunu?
Sesinden anlaşılır, buradan da anlaşılır.
Ha, buradan da anlaşılabilir diyorsun.
Tabii.
Anladım.
Şu an boşluk fazla.
Al. Bu tıkkı tıkkı.
Abi şey versene. Kapalı versene.
Kapalı ver. Senden olmasa bende yok. Al usta. Almış. Tamam rahatla.
Çok sigara içiyorsunuz ya.
Aynen abi, sigara içiyorum ya.
Adam geldim geleli 3. sigara yakıyor şu anda. Hani seni ilk defa görüyorum da.
Ben görmedim o yüzden diyorum.
Hayır, zararlı açısından söylüyorum canım. İçin istediğiniz kadar için <laughs> bu kadar içmeyin ya. Ben bıraktım çok şükür. 2 sene oldu.
Toprağın sibop ayarını boşluktan mı anlıyor? Aynen abi. Hiç boşluk olmayacak öyle mi? Hiç boşluk olmayacak değil. Hiç boşluk olmazsa motor rolantide bile durmaz. Isındığında kaçırma yapar siboplar. Çok az boşluk olacak.
Abi aynı CG, ben evdekini aynı böyle.
CG'nin aynı sisteminde fark yok zaten. O da kavallı, bu da kavallı. Kapat usta.
Bu sibop ayarları neye bağlı bozuluyor peki?
Neye bağlı? Şimdi zamanla sibopta oturma olursa, altta oturma olursa sıkışma yapar. Boşluğu da neye kaynaklı? Kavalların bastığı noktalarda zamanla aşınma olur, boşluk yaratır.
Hı hı.
Piyanoların vurduğu noktalarda aşınma olur, boşluk yaratır. Yani kullanıma bağlı zamanla aşınmadan dolayı boşluk verir abi.
Anladım. Kilometre tavsiyen var mı? Yani şu kadar kilometrede bir bilmem ne falan filan gibi.
Kilometreye bağlı değil abi bu.
Kullanıma bağlı diyorsun daha çok.
Kullanıma da bağlı. Çok sıkıştırırsan motoru sibop ayarları biraz daha çabuk gevşer mesela. Özellikle bu Çin gruplarında değil. Daha çabuk gevşeme yapar.
Hmm.
Ama yağına bakarsan düzgün mü kullandığı sibop ayarını kolay kolay bozmaz.
Ya ben yağını 2000'de bir değiştiriyorum. Bu Çin motorları hakkında hakikaten çok olumsuz yorumlar var. Ama ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani 5 aydır 6 aydır kullanıyorum.
Abi
6500 kilometre yaptım. Hiç yani yağını suyunu
Çin malının teknolojisi Japon'la birebir. Hiçbir farkı yok. Hani Japon'la birebir.
anladım.
Bana 8 veririm sana.
Kalite olarak tabii Japon kadar değil ama çok da kötü motorlar değil. Yani benim bildiğim Freedom kullanıcıları vardı.
8 yarım.
Adamlar Türkiye turu yapıyordu.
Yıldız al 8 9.
Türkiye turu yapıyordu tabii abi.
Değil mi? Yani yeter ki motosikletten anla.
Yani.
Herhangi bir arızası olduğu zaman
Yok, adamlar anladıklarından da değil abi. Sadece kullanıcı bu adamlar. Bakımlarını yaptırıyorlardı, çıkıyorlardı yola. Ya problem yaratacak bir şey değil. Ha, adam alıyor motoru, ne yağına bakıyor, ne bakımına bakıyor. Sadece biniyor. Yağsız kalıyor. Yağsız kaldıktan sonra tekrar yağ koyuyor falan. Ne oluyor? Motorun ömründen ömür alıyor.
yani. Ben vallahi çok şükür 2000'de bir, bazen daha erkenden değiştirdiğim oldu yani. Yağını değiştiriyorum sürekli. Zincirini sürekli 300-400 kilometrede bir yağlıyorum ne bileyim.
Yağ önemli abi.
Zaten
Bunlar üstten eksantrikli motorlara göre daha avantajlı. Yani bunlarda zincir salma olayı yok.
hı hı.
Bunlarda gergi olayı yok. Gergi aşınma olayı yok. Kavallı eski bir sistemdir ama zincirliden daha sağlıklıdır. Maliyet olarak, masraf olarak da fazla sıkma buranın boşuna alayım. Masraf olarak da onlardan daha cazip fiyatlara çıkar.
Uygundur yani diyorsun.
Tabii.
Anladım.
Kolay kolay mesela bunların eksantrikleri yağsız kalmadığı sürece kolay kolay bozulmaz. Ama
Sen taktın mı? Sıkmadım ben, sen takma ama.
boşluğunu alacağım, ben taktım. Zincirli de zincir salma olayları çok oluyor mesela.
Hı.
Gergi aşınma olayları çok oluyor. Sonuçta kızakta çalışıyor. Aynı teker zinciri gibi düşün. Ne kadar yağın içinde çalışsa da bir ömrü var.
Anladım.
Ama kaval öyle değil. Kaval sisteminde çok problem çıkartmaz. Al usta.
<clears throat>
Şöyle koyalım da yağmur da koyalım.
Evet, arka balataları değiştirdik. Şimdi sibop ayarlarını yaptık. Başka bir şey kaldı mı şimdilik? Kalmadı.
Şu an için yok. Ceyhun Usta bir de yağ seviyesini kontrol ediver. Tamam. Bu tarafın kapağını takarsın. Sen gel abi şöyle.
Hocam eyvallah, eline sağlık. Teşekkür ettim.
Bakayım.
Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.